Aha orada bir şey var. Aha.
Aa vurdu gibi.
Allah.
Vurdu gibi geldi. Sen hemen bak.
Ha gördüm, gördüm.
Sa sakin kal.
Hemen bak.
Adamlar geliyor, dikkat oyuncular.
Aha vuruyor abi.
Diğerleri de çatışma olacak şimdi bak.
Evet evet. Ona süreyi başlat.
I saw, I saw, I saw.
Süreyi başlat.
Gördüm.
Tamam tamam sen oraya bak.
Hey kaleci.
Gördüm.
Bir de göstersene. Uf vuruyor ha.
I saw, I saw, I saw, I saw.
Tabii tabii. Kaç numara olduğuna hemen bak sen.
Heh.
yetmiş şey.
Vuruyor abi.
Kimdi o, kaç numaraydı?
Aha bak. Vuruyor abi. Bu O F R vermezse.
Tabii tabii bakalım.
No! Come back.
Penaltı belki yani numarayı göremedim falan derse o zaman girirsin.
Ben de. Ben baktım, ben baktım.
Onun dışında hiçbir şey söylemiyorsun.
No, no, no.
Bir daha göster.
yedi numaraymış. Onun yavaş temasını bak.
Gel.
Bir açıdan çok iyi gözüktü yayında. Bu değil de bir tane daha var. Bak şu açı bak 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 bak.
Ne? Doctor.
Evet.
Gördün mü yayına?
Aha.
Yayında gördüm, burnuna geliyor hatta.
Geldi geldi yanında geldi geldi.
Geldi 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 geldi.
Bu net abi, ben sana söyleyeyim.
Heh. Heh. Bak.
Kartı göstermek üzere şimdi.
Not intensity, not
Ne verdi?
Şimdi veriyor bak.
brutality.
Şimdi veriyor. Sarı verdi.
No, just not no, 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 not intensity.
Sarı verdi.
Not necessary, my friend.
Bir daha göstersin, bir daha göster.
Not necessary. Yeah.
Atilla ne gördün sen?
Yeah.
Tamam o.
Abi hafif bir dokunuyor, şiddet yok, e, vur, vurma yok. Hafif bir dokunuyor. No.
İttiriyor diye mi görüyorsun?
Atilla.
Hey, please. Sakin. He, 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 geç hadi geç.
Atilla sahada inceleme öneriyorum Atilla. Atilla sahada inceleme öneriyorum, inceleme.
İnceleme. Abi şiddet yok diye gördüm. He, sen bir geç.
Ama kafa vurduğunu görüyorum ben de.
Şiddet.
O durmuş oyunda hem de.
Evet ama şiddet var mı?
Var yani.
Var, var.
Kafayla kafa atmak işte.
Kafayla vuruyor.
Tamam geldim.
Ben hepsini bir tutuyorum bunların zaten.
Hı hı.
Aynısı.
Yani bariz burnuna vurduğunu görüyorum ben.
Ben itiyor, itiyor olarak görüyorum abi
Ama hızlı,
Yok.
kafayla.
şiddetli oynat, şiddetli.
Tamam.
Tam hızıyla gel.
Şimdi ben sana izletiyorum tekrar. Tam normal hızlı da izletiyorum.
Normal oynat. Normal hızda oynat. Teması gördüm zaten.
İleri geri birkaç defa.
Normal hızda oynat.
Adam arkaya gidiyor kafası, söyle istersen bak. Vurduktan sonra.
Burnuna dokunuyor ya. Şiddet yok, brutality yok.
Burnuna net kafa attığını görüyorum ben de.
Normal hızda bir oynatsana.
Tam hızı bu. Tam hızı bu.
Geniş açıdan bir oynatsana bana. Evet bu açı, bu açı iyi.
Evet.
Abi abartıyor ya. Ben sarıda kalacağım. Tamam.
Karar, karar senin, tamam.
Tamam.
Taçtan başlıyoruz oyuna.
Evet, taçla başlıyoruz.
Ama oyunun başlamasına bak.
Hı hı.
İşaret et.
Taça mı çıkmış şey?
Ertuğrul, şiddet yok. Sadece burnuna dokunuyor.
Tamam. Taçta evet.
Tamam.
No. No.
C C K yedi numara sarı verdi o zaman.
Bekle bekle. Defans yerine yerleşsin. Yavaş.
Ya kırmızı ya.
Sakin.
Hı hı.
Başlıyoruz. Bekle. Biraz bekle.
Bir dakika bekle abi.
Evet. Tamam.
Tamam bastım üç on.
Hey!